Herkese yeni bir günden selamlar. Saat şu anda 5.30'a geliyor. Şu zamana kadar video çekemedim. Normalde kahvaltıyla başlatıyordum ya. Çünkü bugünkü izlediğiniz Beşiktaş videosunu çok zor yükledim. Aslında o 25 dakikalık bir videoydu. Ama hafızam almadı. Yükledim. Telif hakkı yedim. Sonra tekrar sildim videoyu. Tekrar yüklemeye çalıştım. Hafızam daha da almadı. <laughs> O kadar zor yükledim ki böyle çıldıracaktım, kafayı yiyecektim artık yani. Video çekmekten soğudum yani. Sonrasında bir sürü şeyi sildim, inanın. Geç yayınlamamdan da anlamışsınızdır. Saat 3 gibi falan anca ayarlayabildim videoyu. Bir sürü şeyi sildim dediğim gibi. Sonrasında geri yükledim. Telefon hafızam videolarıma yetmiyor. Bir an önce bilgisayara aktarmam gerekiyor aslında. Alya'nın bir sürü resmi ve videosu var. O yüzden de zorlanıyorum. Şimdi video çekmeye başlayabildim. Şuraya sarma içi hazırlıyorum. Akşam Alya uyuduktan sonra yaprak saracağız. Alya ile saramam çünkü. Bu arada o Beşiktaş videosu o kadar uzundu ki aslında. Yani o kadar çok size stadı, maçı çekmiştim ki. Ama dediğim gibi hem telif yedim. Şarkılar, müzikler falan söyledi, tezahüratlar yapıldı. Onlardan telif yedim. Hem de dediğim gibi video çok uzun olduğu için hafızam almadı. Oysa ki çok güzeldi gerçekten. Bence siz de çok beğenecektiniz. Yani nasip değilmiş diyorum artık. Şöyle bol zeytinyağlı, soğanlı, sarımsaklı bir iç hazırlıyorum. Baharatlarını henüz koymadım, koyacağım. Bir de bundan sonra birazcık kısa videolar gelirse, yani 20 dakikanın altında olursa kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi bir an önce bilgisayarıma aktarmam lazım. Yoksa videoyu paylaşamıyorum çok uzun olduğu için. İç hazır. Allah, açamadım. Dediğim gibi akşam saracağım. Böyle dinlenmeye bırakıyorum. Oh, zeytinyağı da üste çıkmış. Bu termo tavanın da kapağı yok. O yüzden başka tencerenin kapağını koydum. Hiç de güzel olmadı. Biraz <laughs> eğreti durdu ama yapacak bir şey yok. Şuraya hemen en kolayından bir bisküvili pasta yapıyorum. Bugün salı, bahar dizisi var. Biraz da ona hazırlık. Alyoş'umu da bugün erken uyutacağım. Böyle sessizlikte, sakinlikte bir yandan çayımı içip bir yandan da tatlımı yemek istiyorum. Hatta içine şöyle pul bitter çikolata da ekleyeceğim. Birazcık dibinde kalmış. Onu da ekleyeceğim içine.
Anne.
Efendim kızım.
Bak.
Bak. <laughs> Bizimki geliyor yanıma. Tatlı yaptığımı gördü. Biz genelde onunla beraber yapıyoruz ya. Çocuk da artık alışkanlık olmuş. Ay ben bunu açamadım ya. İki renkli yapacağım. Bir kakaolu bir sade. Kırmazsam iyi. Hı. Tamam, şunu bir yakınıma koyayım. Kırdım bile. İlki gitti yani. Şöyle tek tarafına kakaoyu sürüyorum. Allah. Hı.
Beşi,
Evet kızım.
Bir
Nerede pisi peki?
Anne.
Pis nerede?
Paskuva ho I come.
Pastam bitti. Anca bu kadar düzleyebildim ve pudingin hepsini yerleştirdim. Ay, yerleştirdim derken döktüm yani. Böyle bol kakaolu, bol pudingli, çikolatalı olsun istedim. İnşallah diziye kadar yetişir. 2 saatim var. Alyuşumu uyuttum. Şimdi hemen kendime sütlü kahve yapıyorum. Süt ısınırken ben de tatlımı keseceğim. Haydi bismillah. Ay büyük oldu biraz dilimler sanki. Ama olsun. İnsanın bir ara kafası da karışıyor yani. Biraz daha beklesem sanki daha güzel olurmuş gibi. Ama bekleyemem çünkü bahar başladı. <laughs> Yani çok az kaldı başlamasına. Diğerlerini hiç ayırmayacağım. Onların biraz daha galiba soğumaya ihtiyacı var. Kalıp gibi çıkması için. Ben kendi payımı alayım. Eşim gelene kadar o da zaten soğur. Çikolata sosundan da alayım. Size içini gösterebilirim ama. Gerçi görüyorsunuzdur da. Şöyle içini göstereyim. Dediğim gibi biraz daha soğuması gerekiyormuş kalıp gibi çıkması için ama benim vaktim yok. <laughs> O yüzden hemen kahvemi de doldurup gidiyorum. Daha ben sarma saracağım. Şu çift cidarlı bardaklara da bayılıyorum ya. Hiç elinizi yakmıyor. Tamam artık bu kadar karıştı. Ay. Hadi bakalım gidelim artık.
Saat 12 oldu. Ben dizinin yarısını izledim, yarısını izleyemedim. Ama namazı kılıp hemen tekrardan izleyeceğim. Geri sarabiliyorum ben televizyondan. O yüzden ama o arada ne yaptım? Bakınız. Bakar mısınız sarmalarıma? Bol yağlı. Çok güzel oldu. Neden saklama kabına koydum? Çünkü yarın ben bunu altına et döşeyeceğim. Etimi çıkarttım şöyle biraz. Hem kemikli hem içinde etler de var böyle. Bunu alta döşeyeceğim. Üstüne bunları koyacağım ve düdüklüde pişireceğim. Düdüklüm büyük olduğu için buzdolabına sığmıyor. O yüzden bu şekilde saklama kabında saklayacağım. Etimi de çıkarttım ki yarına kadar biraz yumuşasın. Buzlu şekilde koymayayım diye. Tabii ben bir de limonata yaptım arkadaşlar. Normalde ben işte limonu, portakalı buzluğa atıp, bunu siz de biliyorsunuzdur muhtemelen. Buzluğa atıp o şekilde yapıyordum. Hani buzlu şekilde yapıyordum. Öyle çok lezzetli oluyordu. İlk defa başka bir tariften yaptım. Buzluğa atmadan taze limondan yaptım. Güzel oldu. Tadı güzel ama kesinlikle buzluğa atılanı tercih ederim. Rengi bir tık açık oldu. Hani onun haricinde lezzetinde hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Yarın içeriz diye düşünüyorum. Artan içimi de hemen şöyle koydum. Bu kadarcık arttı. Bir sonraki sarmada kullanacağım. Buzluğa atacağım bunu da aynı şekilde. Şimdi eşim görevden geldi. Ve size Dubai çikolata. <laughs> Ya ben Ülker'in boykot olduğunu bilmeden önce eşim Ülker'in Dubai çikolatasını almıştı. Ama içi böyle akışkan değildi. Sonrasında bence onu değiştirdiler diye düşünüyorum. Daha akışkan yaptılar diye düşünüyorum. Ben de internette bunu çok görüyordum. Bunun markası ne şu an hatırlamıyorum. Eşim bunun yarısını yemiş, peçeteye sarmış, yarısını bana <laughs> getirmiş. Neyse, dayanamamış herhalde. Ay durun. İçi daha kalın. Başka bir marka ve internette bu markanın, yani dışı böyle yeşilimsi olan çok meşhur. O yüzden de ben diyordum bana bundan al diye, almış getirmiş. Yarısını yemiş ama <laughs> yapacak bir şey yok. Geceyi burada kapatıyorum. Namazı kılıp Bahar'ı izleyeceğim. Belki biraz da örgü örerim. Yani benim yatmam gece 2'yi bulacak. Sabah kızım muhtemelen 8-9 arası kalkacak. Yani şurada çok azıcık uyuyacağım. Yarın görüşmek üzere.